Olur. Ama bağlantı koptu.
Çok ping var.
Pingsiz oynamamız lazım.
Sıkıntı var ya. Dur bakayım şöyle bir deneyeyim.
Bunda oluyor ama.
Biri düştü. Kim düştü?
Ben düştüm. Bana bir yolla.
Attım, bir de böyle deneyeyim.
Büyükler çok eğlenceli ya. Bir tek senle ben varız Mert. Ha yok.
Yo.
Tamam.
Bak custom başlatmıyor bak. Şu an mesela custom deniyorum. Sayıyor. Olmuyor.
Twitch de gitti az önce. Ne oluyor lan internetlere?
Dur bakayım bir de şey deneyeyim. Ya da bir tane orospu çocuğu biz bu oyuna girdiğimiz için direkt oyunun tüm sunucularına saldırıyor. O da olabilir bak.
O da olabilir. Kaç pingler? Yine 250-260.
Ben baygınım orada, beni de götürüyordu.
Ara ara donuyor. Benden mi kaynaklı?
Ne yapalım?
Ya oğlum şunu bitirelim ne olur ya.
300 ping var ya, ondan
Çok
Ya 300 pingle
oluyor.
ping oluyor ya.
oynarız oynarız ya. Oynarız ya.
O zaman hadi go.
Böyle seri seri.
Bir el daha zorlayalım.